Daha olabilir. Önlere de bayağı oldu. Bana da bayağı oldu. Olur. Şimdi aşağı. Heh, boğazını yine hepsini kasıttıydı. Bunu da büyüdük hep. Sanki akşam geldim baktım. Sabah doğurmuş. Olacak ki bu.
Herkese günaydın arkadaşlar. Selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Evet, Yıldız'ı çıkardık. Azat'ı bağladık. Yıldız akşam bizi, yani sabaha karşı özellikle, bir de o kadar içten uluyor ki brrr, brrr. Yıldız sus yok. Gel içeri, içeri giriyorum. beş dakika sonra yine başlıyor. Brrr, Yıldız'ın uluması öyle. Kızana geliyor arkadaşlar. Yavaş yavaş bunları gösteriyor. Hatta bizim Sultan bile birkaç ay sonra bunu gösterebilir. Sultan'ı bekletmeyi düşünüyorum. Çünkü Sultan çok e, iyi bir dişi olacak. Çok sert. Yani şu an mesela işte Gurce'ye kafa tutmalar gidiyor gidiyor. Şanslı'ya bulaşıyor. Fıstıkla boğuşuyor. Antikayla boğuşuyor. Yani o da bir yedi altmış beş mermi olacak. Şimdi Sultan'ı açtık ama diyoruz ya böyle başımızın etini yedi.
Ee, pardon, Yıldız'ın durumuna bakmak lazım. Çünkü daha karar veremedik. O yüzden şöyle yanlış bir eşleşme olmasın. Açtım. İçeride bayağı bağırıyor. Çok da acıklı acıklı bağırıyor. Dayanamıyorum. Bakalım bir Azap gitsin hele ne yapacak. Evet, şimdi belli olur. Evet, Azap kokuları kokluyor. Hayvanların kokusu bizden aldığı koku farklı. Her şeyi oradan takip ediyor. Sadece bir Azap'ın Yıldız'ın yanına gel geldiği zaman Yıldız'ın durup durmayacağına bakacağım. Duruyorsa içeri götüreceğim. Zaten durmuyorsa sorun yok. Evet, takip etmem lazım. Yıldız da yerinde durmuyor. Yani çok ihtimal vermiyorum zaten, Azap'tan belli. Ben burada her ihtimale karşı ne olur ne olmaz yani bu daha önce böyle şoklar yaşadığımız için en büyük şoku Doşka'da yaşamıştık. Eve girdim. Bir ses geldi Yıldız'dan, bir çıktım. Ana! Doşka ne yapıyorsun oğlum? Normal bir hayal kırıklığı yaşamıştık. Evet, Azat'ı bağlamakta haklıyız değil mi arkadaşlar? Kızan savaşları başladı. Yıldız'la başladı. Yarın öbür gün antika olacak. Bozi, fıstık. Bu arada piton fıstık yavrusu Kocaeli'ye vermiştim Oğuz'a. Maşallah çok güzel olmuş. Yani ben az çok tahmin edebiliyorum. Çok yakışıklı, çok güzel bir köpek olacak. O yüzden böyle piton fıstık işi benim aklıma yattı. Ee, dişiler biraz daha anaya çekiyor. Erkek daha çok babaya çekiyor. Ee, şey olmuş yani arkadaşlar. Gerçekten böyle baktığınız zaman maşallah diyelim. Oğuz da iyi bakmış. Aslan gibi olmuş. Kobra da Mamba da. Mamba Bozi'nin kızı. Baba piton. Kobra ana fıstık. Baba piton. Oğuz Dal kanalından takip edebilirsiniz Kobra'yı ve Mamba'yı. Sizlerin de bu video altında yorumlarınızı beklerim. Piton fıstık.
İşi güzel bence. Evet, bir Yıldız'a yine bir kontrollerimizi bakalım, yapalım. Paşa da ilgileniyor. Evet, Azap geliyor. Maç anlatıyoruz. Sarı kart. Ve penaltılar. Evet. Evet. Lan küçük Azap sen ne peşindesin? Ulan sen de var ya babana benziyorsun aynı. Eşek seni. Zamanı var, zamanı var. Vallahi babam Azap diyor arkadaşlar. <laughs> Çok bizim tahminlerimizin dışında Yıldız için. Hatta dün biraz da konuştuk. Ama dediğim gibi bakalım yani düşünüyoruz. Dünkü videoda babam aslında söylüyor yani bizim elimizde var diyor, Azap var diyor yani. Biz kendi kalitemizi, kendi köpeğimizi üretelim diye söylüyor. Şimdilik tabii bu babamın söylemesini size söylüyorum. Azat'ın bakışlara bak. Şu an ortalık çok sakat. Zalo yok. Zalo içeride bomba yapıyor. Hepsini <laughs> patlatacak. <laughs> Toplayacak bir yere. Hadi gelin diyecek, bir ormana gidelim. Bu ne lan diyecek. Tavşan, tavşan mı diyecek. Hepsi toplanacak. Zalo çakma çakacak, kaçacak. <laughs> Sonra gelecek Yıldız eşleşecek. Hakikaten Zalo nerede? Piyasada yok. Tamam, Yıldız'da bir şey görünmüyor. Vay küçük adama bak ulan. Ne fırlamasın sen var ya Azat. Çaktırmadan çaktırmadan peşinden geziyorsun. Herif. Herif herif. Gemi gibi olacak bu büyüyünce arkadaşlar. Buna maşallah bu böyle var ya. Gemi gibi olacak gemi. Babasının paşası. Hele şunun elini ayağına bak ya. Çok pis boğuşurlar biliyor musunuz? Şu an böyle bir tutuşsalar. O yüzden böyle iyi.
Tamam. Azat Azap'a ulaştığı zaman neyle karşılaşacağını iyi biliyor ama yine de Azat cesaretinden ödün vermiyor. Yani diyor ki her türlü savaşırız ama babasından yediği darbeyi biraz biliyor. Tamam, sakin. Evet, ben şey mi yapsam ya, Yıldız'ı içeri mi koysam? Çiftlikte olsak arkadaşlar kafese koyuyorum. İçim rahat, gönlüm rahat. Yani şu an bırakamam. Hani zamanında bizi şey yaptılar ya, çok üstümüze geldiler ya, şöyle oluyor böyle oluyor diye. O zamanlar bahsetmiştim yani köpeğin işte havlamasına, içeride kalmasına dayanamıyorum. Açıyorum, pat oluveriyor. Tabi o zamanlar bizim de şeylerimiz oluyordu. Aksaklık yaptığımız oluyordu. Ama şimdi öyle yapmıyorum. Yıldız'ın biraz gevezeliği bitsin diye dışarı çıkardım. İçeri koyayım ki içim rahat etsin. Evet, şu an bir gene de bakalım. Şahin bakışlı Yıldız'ın. Yıldız hadi gidelim, gel gel gel. Kızan savaşları başladı. Dikkat etmek lazım. Aferin Azatto. Böyle yerini bileceksin oğlum. Babaya karşı gelinmez. Baba çarpar. Yani çarpıyor marpıyor diyoruz da şöyle çarpıyor. Yani Azat tabii e, ne kaçıyor, ne ses veriyor, ne bir şey yapıyor. Çarpmadan kastım Azat pis eziyor arkadaşlar. Yani Azat da maşallah ona rağmen gık demiyor, gık. Canını alıyor, Azap kalkıyor gene biniyor. Yıldız Hanım, başımızın etini yiyorsun ama ne yapacağım? İçeri koymak lazım seni. Bak görüyorsun adamlar senin yüzünden kavga edecekler. Sakın bir yere gitme. Bir de şimdi bir yerde birazdan çıkar gider. Bir kere öyle oldu arkadaşlar. Yıldız kızan zamanları böyle gene çıkardım. Ee, kızan değil var arası gibi bir şey. Böyle aynı bu durum var. <clears throat> Oo.
Yıldız bir aldı başını gitti. Daha, daha yukarı. Zavama o takılı peşine gitti. Hadi dedim buyur. Gel Yıldız'ı alayım ben. Gel Yıldız gel. Gördünüz mü? Azat elini atar atmaz Azap şşt dedi, orada dur. Azat zaten orada elini o tepkiyi görmek için attı. Çünkü Azat da Azap da şu an her şeyin farkında. Ortada bir kızan var. Ve köpeklerin doğası gereği yıllardan beri binlerce yıldır gelmiş geçmiş bir durum. Yeri gelir bunun için e, maalesef ölen de olur bu savaşlarda. Bazı durumlar vardır, çok tehlikelidir. Bir kızanın peşine beş altı erkek böyle tarlada kimsenin olmadığı bir yerde olurlar. Bir tane aralarında baskın vardır. Dört tanesi bir olur, onu boğarlar. Sonra kendi aralarında boğuşurlar. Daha kötüsü vardır, eşleşme olur. Eşleşmedeki köpeğe üç dört tane birden girerler. Yani doğanın kanunu yani arkadaşlar. Kötü bir durum ama yani yaratılış. Buna yapacak bir şeyimiz yok. Şu an Azat'la Azap'ın arasında olan şeyler yaratılış gereği olan şeyler. Evet, Azap kızanı bırakmamakta ısrarlı ama Azat da ben de diyor daha ölmedim. Her türlü savaşırız. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Bu dönemler çok çok dikkatli olmamız lazım. Daha önce de söylediğim gibi Yıldız biraz bizi idare etsin, yapacak bir şey yok. Yani bir beş on gün içeride kalsın. Ee, farklı eşleşme olacağından, üzüleceğimizden, köpekler birbirine gireceğindense Yıldız Hanım biraz bizi idare etsin. Evet, gördüğünüz gibi Yıldız'ı içeri koyduk ve ortam sakinleşti. Paşa bu macerada çok kendini gösteremiyor çünkü erkek köpekler var. E, kokluyor, bakıyor, ediyor ama e, o da her şeyin farkında. Yıldız içeri koyduk. Ortam rahatladı. Herkese hayırlı günler dilerim. Hayırlı gününüz olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.